Bursaspor bin dokuz yüz yetmişler. Talat Deniz göreve getirildiği telefonla öğrendi, dört sezon başkanlık yapmıştır.
Maçı Ziya Türkdoğan, Yılgör Öktem ve Teoman Pere yönetecekler. Galatasaray, Yasin, Ekrem Tuncay, Muzaffer Aydın Olcay, Mehmet, Uğur, Metin, Ergün Gökmen tertibinde. Uzun süreden beri cezalı olduğu için oynamayan Mehmet de takımdaki yerini alıyor. Ve Bursaspor, Osman, Müfit İsmail, Vahit Cengiz Ersel, Haluk Orhan, Mesut Sinan Necati. Maç son derece heyecanlı ve çekişmeli bir şekilde geçiyor. Bursaspor ilk yarıda kendi sahasında Galatasaray'ı mağlup etmişti. Şimdi Galatasaraylılar rövanşı almak çabasındalar. Topu ileriye doğru gönderdiler. Sol taraftan Bursaspor defansı mani olmak istiyor ve kaptan Uğur'da. Uğur aldı, üstüne üstüne gidiyor karşısındaki rakibinin. Çekiyor topu, ortasını yapmak üzere. Hakemin önünde yapıyor ortayı, kafalardan dönüyor. İsmail bırakmıyor. Arkadan bir kafada İsmail tekrar topu ileriye doğru gönderiyor. E, çeviriyor Galatasaraylılar topu ve bir netice yok. Tam çizgi üzerinden top out. Kaleci Osman out atışını kullandı. Orta yuvarlağın biraz gerisinde Galatasaraylılar topu yine kaptılar. Galatasaraylılar kendi sahalarında oynamış bulunmanın verdiği avantajla gayet hakim durumdalar. Sol taraftan bir orta yapıldı. Aydın tehlikeli. Ceza sahası içinde çevirmek istiyor sarı kırmızılar, olmuyor. Bu defa bir kontratak Bursasporlardan. Orta yapıldı, bırakmıyor Galatasaraylılar ve bir korner. Korner atışında netice yok, top orta yuvarlakta. Orta yuvarlakta sarı kırmızılar gene kayıyorlar. İleriye doğru bir orta daha seyrediyoruz. Ceza sahasında kafalarda sert bir kafa, direğin yanından top out'u boyluyor. İşte şimdi bir Bursaspor hata diyecektim. Olmadı, Galatasaray hata. Sert bir şut, korner. Korner atıldı, netice yok ve şimdi de Bursasporlar'da. Cengiz'deydi, Mesut'a geldi, vurdu, yan taraftan geriye doğru döndü. Ve bir Galatasaray hata daha. Ceza sahasının üzerinde tehlikeli olabilir mi? Biraz sonra göreceğiz, olmadı. Ceza sahasının dışına çıktı ve hatta orta yuvarlığa kadar geldi top. Haluk aldı. Haluk Bursasporlu. İleriye doğru gönderdi. Kayıyor Bursasporlar. Sağ taraftan bir kontratak denemesi. Mesut tutamadı. Ve Yasin'de. Yasin degajmanını hemen yaptı. Yine Galatasaraylar aldılar. İleriye doğru gönderdi Mehmet. Ceza sahası içinde kafalar. Ve şık bir röveşata, ancak kaleci Osman var orada. Osman degajmanını kullandı. Taç çizgisinin bir iki metre kadar içerisinde aldılar topu. Bursasporlar aldılar topu. Ersel'in geriye doğru gönderdiği topu Ergün kaptı. Tam çizgi üzerinde götürdü. Sipsivri bir pas verdi ileriye doğru. Kayıyor Galatasaraylılar ancak ne var ki bir netice yok. Offside. Atış kullanıldı Osman'da. Yine kafayla çekti sarı kırmızılar. Bu defa sıra Metin'de. Metin kayıyor. Ceza sahasına doğru geldi. Uzaktan bir şut denemesi, direğin yanından top avutu boyladı. Belki de bu bir ilk tehlike sinyali. Ve sarı kırmızılı seyirciler bağırıyorlar. Sağ taraftan bir atak daha. Orta, sert bir kafa, direkten döndü. Çeviremiyor Bursasporlar. Vurdu Metin, gol. otuz sekizinci dakikada. Bursasporlar çeviremeyince direkten dönen topa Metin yetişti ve durumu bir sıfır yaptı. Galatasaray bir, Bursaspor sıfır ve golün kahramanı şimdi top ayağında olan Metin.
Çektiler topu sarı kırmızılar kenara doğru. Orta yuvarlakta bir mücadele daha, ceza sahasına kadar girdiler. İsmail aldı, uzattı ileriye. Galatasaray ataklarının sonu bir türlü kesilmiyor. Osman uzandı, aldı topu. Bursaspor kalecisi. Gayet rahat hareket etti. İleriye doğru gönderdi. Yine Mesut'a geldi. Mesut'tan orta çizgi üzerinde beklemekte olan Sacit'e. Ondan Haluk'a. Haluk'un şutu kaleci Yasin'de. Ve orta çizgi üzerinde yine görüyoruz topu. Ceza sahasına kadar geldi. Çevirdi sarı kırmızılar. Sert bir kafa ve top dışarıya doğru çıktı. İlk yarı sona erdi. İlk yarıda Galatasaray bir, Bursaspor sıfır ve şu anda da ikinci yarı. Kaleye doğru gönderildi top, Yasin aldı. Kaleler değişti. Sağ taraftan akıyor şimdi Galatasaraylılar. Top Metin'de. Çevirdi Metin topu. Orta taraftan sert bir şut ve gol ve gol. Evet. iki sıfır galip durumda Galatasaray. Bu golü atan futbolcu da Ekrem. kırk dokuzuncu dakikada Ekrem bir sağ açık gibi girdi ceza sahasına. Terse doğru döndü. Sol ayağının içiyle topu yan taraftan filelere gönderdi. Galatasaray iki, Bursaspor sıfır. Gayet çetin bir lig müsabakası. İleriye doğru gönderiyorlar yine yeşil beyazlar topu. Kayıyorlar orta çizginin birkaç metre kadar gerisinde. Vahit'te. Vahit'le mücadele ediyor Galatasaraylılar. Bırakmıyorlar. Aldı şimdi topu Bursasporlardan İsmail ve ileriye doğru gönderecekken Galatasaraylılar aldılar yine. Ceza sahasının bir iki metre kadar dışında top. Orta yapıldı, geriye döndü, barajdan döndü ve ikinci hamleyle top Osman'ın biraz daha yanından dışarıya çıktı. Avut atışını kaleci Osman kullandı. Orta çizginin birkaç metre kadar gerisinde. Galatasaraylılar bırakmıyorlar. Defansta da başarılı bugün sarı kırmızılar. Ve top gerilerde Bursaspor defansında. Topu ileriye doğru çıkarmak çabasında. İsmail ileriye doğru gönderdi Haluk'un önüne doğru. Fakat bırakmıyor sarı kırmızılar. Aldılar topu, dışarıya doğru çektiler. Necati öyle baka kaldı. Ve işte sağ taraftan bir atak daha. Tehlikeli olabilir mi bir orta? Fakat bırakmadı Osman. Osman bırakmadı. Bursasporlar İsmail ve Haluk vasıtasıyla bir kontra atak daha hazırlıyorlar. Bırakmıyor sarı kırmızılar. Onlar aldılar bu defa topu. Kaleye bir geri pas olabilir mi? Ve oldu bile. Oldu bile. İşte şimdi top Galatasaraylılardan Uğur'da. Uğur ortasını yapmak üzere. Yaptı ortasını. Ceza sahasının üzerinde kesti Bursasporlar. Çektiler topu ileriye doğru. Vahit aldı, bakınıyor etrafına. Ortasını yapacak. Arkada geçiyor Galatasaraylılar ve bir anda çıkarttılar Bursasporlar topu ayaklarından. Orta çizginin bir hayli ötesinde ve yeşil beyazların ayağında top. Sol taraftan bir atak daha seyrediyoruz. Hakem oyuna devam diyor. Bursasporlar kayıyorlar. Bakalım bir gol atabilecekler mi? iki sıfır Galatasaray galip durumda. Muvaffak olamıyorlar gol atmaya. Ve böylece Galatasaray Bursaspor'u iki sıfır yenerek
bin dokuz yüz yetmiş iki ila bin dokuz yüz yetmiş üç sezonu onuncu olarak bitirdik. Şükrü Şankaya önderliğinde bin dokuz yüz yetmiş üç ila bin dokuz yüz yetmiş dört sezonu İstanbul'da Beşiktaş'ı yenen Bursaspor Avrupa biletini cebine koydu. Mesut Şen Beşiktaş'a transfer oldu. Avrupa Kupa Galipleri Kupası'nda Türkiye'yi temsil eden Bursaspor Selahattin Kaya ve arkadaşları bayrağı devraldı. Avrupa'da ülkemizi temsil eden Bursaspor'umuz Avrupa beşinci unvanını aldı. bin dokuz yüz yetmiş beş ila bin dokuz yüz yetmiş altı sezonu ligi onuncu olarak bitirdik. bin dokuz yüz yetmiş altı ila bin dokuz yüz yetmiş yedi sezonu ligi altıncı olarak tamamladık. Şampiyon Trabzonspor oldu. Vakıfköy tesislerinin temeli atıldı. bin dokuz yüz yetmiş sekiz ila bin dokuz yüz yetmiş dokuz sezonu son maç Adana Demirspor'du. Sedat Özden'in tek golüyle ligde kaldık. Abone olmayı unutmayalım.